Tiroid kanserlerindeki lenf diseksiyonları dediğimiz zaman iki türlü şey anlaşılır. Bunlardan birinde tiroid kanserlerinin lenf bezine metastaz yapmasında yapılan diseksiyonlardır. Ya da koruyucu amaçlı yapılan, örneğin bazı papiller tiroid kanserlerde ve medüller kanserlerde olduğu gibi orta boyunun çıkarılması veya yan boyun dediğimiz bölgenin temizlenmesidir. İleri evre tiroid kanserleri dediğimiz zaman, yani birçok metastaz yapmış olan papiller tiroid kanserlerinde genişletilmiş boyun diseksiyonları yaparız. Bu genişletilmiş boyun diseksiyonlarında sadece orta boyun dediğimiz level, yani seviye 6-7 değil, aynı zamanda nefes borusunun çevresindeki ve yan boyunda yer alan ta çene altından köprücük kemiğine kadar uzanan bölgelerin temizlenmesi anlaşılmaktadır. Santral boyun bölgesi dediğimiz dil kökü kemiğinden juguluma kadar ve her iki tarafta şah damarı arasında kalan bölgeyi kapsamaktadır. Ama bunlar ya tek taraflı sağda ya da tek taraflı sol tarafta olmak üzere yapılmaktadır. Ve santral bölge dediğimiz level 6 ve 7'dir ve bunlar genellikle medüller tiroid kanserlerinde veya papiller tiroid kanserlerinde uygulanmaktadır. Lateral boyun diseksiyonu genellikle yan boyun bölgesi dediğimiz bölgedir ki bunlar 2, 3, 4, 5 diye 5 alana ayrılmaktadır. Çene kemiğinin altından köprücük kemiğine kadar uzanarak karotis dediğimiz şah damarı çevresindeki olan lenf bezlerinin temizlenmesidir. Genişletilmiş boyun lenf diseksiyonu dediğimiz zaman bunlar genellikle medüller tiroid kanserlerinde veya ileri evre tiroid papiller kanserlerinde uygulanan tedavi yöntemidir. Bu yöntemde sadece orta boyunda yer alan level 6-7 değil, aynı zamanda yan boyun bölgesinde yer alan iki taraflı lenf bezleri de temizlenir. Genişletilmiş boyun lenf diseksiyonları ileri evre medüller tiroid kanserlerinde ve yine ileri evre papiller tiroid kanserlerinde, yani iyi diferansiye kanserlerin ileri evrelerinde uygulanan bir yöntemdir. Koruyucu santral lenf diseksiyonu, yani level 6 dediğimiz 6. düzey lenf bezlerinin temizlenmesi medüller tiroid kanserlerinde metastaz olsun olmasın rutin olarak yapılmaktadır. Tiroid kanserlerin papiller ve foliküler tiplerinde ise koruyucu santral lenf diseksiyonu da uygulanmaktadır metastaz olmadan. Bu genellikle bazı guideline'lara göre primer tümörün çapının 3 santimin üzerinde olması ama bazı merkezlere göre de çap bağımsız olarak uygulanmaktadır. Papiller tiroid kanserlerinde nüksler genellikle ameliyattan 2 ay sonra veya ilk 5 yıl içerisinde sıklıkla görülür. 2 ay sonra görülmesinin nedeni de tiroidde radyoaktif iyot verilmesi süresinde kalan tiroid hormonu açlığı sırasında milimetrik metastazların büyümesine bağlıdır.
Papiller tiroid kanserinde metastazı, lenf bezi metastazını saptamada laboratuvar bulgusu olarak tiroglobulini kullanıyoruz. Tiroglobulin dışında en önemli saptama yöntemimiz de ultrasonlardır. Bazen de tarama, yani iyotla yapılacak olan taramalarda da bu metastazlar saptanabilir. Papiller tiroid kanserinde PET-CT'si kullanılmamaktadır. Ancak yaygın metastazlarda boyun MR'ı çekeriz. PET-CT ancak anaplastik veya az diferansiye tiroid kanserlerinde iyot taramasıyla gözükmeyen metastazların saptamasında kullanılabilir. Medüller tiroid kanserlerinde metastazları gösteren biyokimyasal bulgular kalsitonin dediğimiz hormon ile karsinoembriyonik antijendir. Bunun dışında metastazları gene boyun bölgesinde en iyisi duyarlı ultrasonla yapılmış olan görüntüleme yöntemi veya MR göstermektedir. Yaygın metastazlarında ise galyum veya dopa PET sintigrafileri kullanabilir. Onların da gösterilmesinde de kalsitonin değerlerinin çok yüksek olması gerekir. Yoksa tutulum göstermezler. İyi diferansiye tiroid kanserlerinde, yani papiller, foliküler gibi lenf diseksiyonu yapıldıktan sonra gelen tedavisi genellikle ameliyatlardan 1 veya 1,5 ay sonra yapılan radyoaktif yani atom tedavisidir. Ancak radyoaktif iyot tedavisi medüller tiroid kanserlerinde yapılmaz. Patolojik lenf bezleri metastazları ancak primer tümörün çapının artmasıyla birlikte daha sıklıkla görülür. Bunun dışında patolojik yapılarında tol hücre veya difüz sklerozan dediğimiz gibi alt grupları olan kanserlerde lenf bezi metastazları sıklıkla ve tekrarlayarak görülebilir. Medüller tiroid kanserlerinde santral lenf diseksiyonu profilaktik veya terapötik, yani metastaz olsun veya olmasın mutlaka yapılır. Medüller tiroid kanserlerinde genişletilmiş boyun lenf diseksiyonu, yani her iki tarafındaki lenf bezlerinin lateral boyunlarda temizlenmesi ve santral bölgenin level 6-7 dediğimiz alt kısımlara kadar temizlenmesi genellikle kalsitonin değerlerinin yüksek olduğu durumlarda veya yaygın metastazların varlığında yapılır. Papiller tiroid kanserlerinin alt histopatolojik gruplarında, ki bunlar tol hücreli ve difüz sklerozandır, bunlarda sıklıkla lenf bezi metastazı görülür. İyi diferansiye tiroid kanserlerinde lenf bezi metastazları, örneğin papiller kanserlerde ikinci evre bulgusudur. Yani diğer kanserler gibi geç evre, üçüncü evre bulgusu değildir.